Ne düşünüyorum?
Hepinize merhaba. Umarım hepiniz iyisinizdir, sağlıklısınızdır ve mutlusunuzdur. Bugün annemle birlikte bir gezmeye çıkacağız. Bunu çekmek istedim. Bir tane lahmacuncu gördük yolda, Beykoz yazıyordu üstünde. Canımız bayağı evet çekti.
Beykoz bizi cezbetti.
Oraya götüreceğim annemi. Ondan sonra bir dondurma sefası yapabiliriz. Sizler de bize eşlik edin.
İnşallah lahmacun ararken başka bir şey bulmayız.
Evet bakalım. Ne eti yiyeceğiz acaba? Yurdumu sevdin mi?
Ha?
Yurdumu sevdin mi?
Yani biraz daha bakımlı olsa güzel yok. Kötü değil. Bak bu daire de güzel. Tamamıyla bağımsız.
Ben burada olmaktan korkardım. Direkt giriş kapısındasın. Yanında sonunda sonunda kimse yok. Bağırsan kim duyacak seni? Bekliyoruz ama bugün protesto olduğu için hepsi dolu geçiyor. Bakalım bir tane daha geldi.
Böyle geçecek yani. Neyi bekleyeceğiz ki burada?
Hmm.
Bu hep böyle. Özellikle mi inmiyorlar? Ne yapıyorlar anlamadım ki.
Bana onuncuya Beykoz dediğimiz yer <laughs> operaya mı yakın diye soruyor ama bilmiyorum. Yani bilmiyorum.
Metro çok kalabalıktı. Binemedik. Şimdi Uber çağırıyoruz.
Bilemedik. Evet. Sessizlik, valla ben böyle bir taksi beklemiyordum. Bayağı kocaman bir taksi. Evet, çıktık yediğimiz mekandan. O mekanda baklava yediğimiz için dedik dondurma yemeyelim artık yüzsüzler gibi. Şimdi tabii midemizdekileri eritmek için.
Geziyoruz. Lafayette arkamızda kaldı.
Evet. Vallahi aslında ben hiç sevmiyorum Lafayette. Yürü Allah yürü. Bakınıp duruyorsun. Chanel'ler diyorlar beni geriyor.
Bütün markalar orada.
Ama
Bütün markalar orada. Ama.
İyi akşamlar tekrar. Ee, Paris gerçekten geceleri de çok güzel. Şöyle etrafı göstersene Bilgeciğim. Her taraf. Gördüğünüz üzere insan kalabalığı dolu. Bilge söylemişti Printemps. Doğru mu söyledim Bilge?
doğru, yani doğru, evet öyle diyelim.
Ee, Lafayette gibi bir yer. Bütün markalar orada toplanıyor ama maalesef günümüzde e, Euro kırk liraya doğru ulaşınca sadece bakmakla yetinebiliyoruz. Olsun.
O da bir keyif. Ben daha çok bu tarz böyle sessiz sakin mekanları seviyorum.
Yaklaştır hatta.
Çocuk da bakıyor bunlar nereye bakıyor diye. Ayıcığı sevdim. Olamaz mı? Buraya geldiniz ve bir alışveriş yapmanız gerekirse hani sudur, çubuk krakerdir falan filan. Monoprix'i bir de evet Monoprix bir de Franprix'i nerede?
Sebze, meyve, her şey aklınıza ne gelirse.
Franprix'i tercih edebilirsiniz. Arkamızda kaldı Monoprix. Monoprix, Franprix.
Donmuş şeyler yemek istiyorum.
Bir de burada Carrefour da var. Hatta Carrefour'lar pazar günleri de açık. Franprix'ler gibi. Onları tercih edersiniz.
Donmuş pizza mizza işte ne bileyim çözdürerek yemek isterseniz Picard var.
Oo, evet, Picard mikrodalga ürünleri çok fazla var orada Picard. Annem arkamda durup duruyor. Kaybettim sanıyorum. Benim sosyal baterim düştü. Anneme teslim ediyorum.
<laughs> Merhabalar tekrar. Ben yaklaşık bir buçuk aydır kızımın yanındayım. Destek modunda. E, Paris gece de çok renkli.
Anne çarpılma bir de.
Az önce de söylediğim üzere.
Üzere.
Bakın burası biraz daha tenha ama ilerledikçe turistik mekanlara geçiş yapacağız. İşte size Asya mekanı.
Bakalım mı? Bakalım.
Bakın size çekiyorum. Tabii saat yedide kapanıyor buralar. İnsan bir sekize kadar açık tutar yani.
Aa, şuna bak ne kadar farklı.
Yetişemiyoruz. Yetişemiyoruz.
Annemin ihtiyacı için kafe koşturuyoruz. Bakalım soracak inşallah. Alırlar tuvalete. Tuvalet arası. Bu da opera. Tabii arkası bu sanırsam.
Evet arkası.
Size Monoprix'i tanıttık tanıttık.
Su almayı
Evde gram su yok, su almayı unuttuk. dokuzda da kapanıyor, saat de tam sekiz elli yedi.
üç dakikada yetişemeyeceğiz de neyse.
Annem mutsuz ve umutsuz. Gidiyoruz.
Bir tep.
Franprix. Koşuşturmaca. Bak ben Monoprix'e daha önce hiç gelmemiştim. Anında bakın çilekli su, limonlu su, normal su nerede? İşte ben gece insanıyım. Ben çok severim akşam vaktini. İnsanlar böyle evlerine çekilir. Ortalar, ortalık sakinleşir. Gerçi daha sakinleşme görülmüyor burada ama görülecek. Annem de sabah insanı. Sabah saat dokuzda kalksın. Değil mi anne?
Evet. Saat en fazla dokuza ona kadar dışarıda, sonra evde. Ondan sonrası tehlikeli çocuklar.
Ne dedin?
Sıkıldım. Aa!
Gidiyor. E burası da ee, ne garıydı be? Saint-Lazare garı. Değil mi?
Evet, evet. O garın yanında da çok güzel bir kafe var.
Gare Saint-Lazare.
Buralara yolunuz düşerse o kafeye mutlaka uğrayın.
Ay şu kadının elbisesi çok hoş bu arada, neyse. Evet, buraya kadar da teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için.
Evimize gidiyoruz.
Evet, görüşmek üzere.